Niye bu kadar zoruna gidiyor? Damarına dokunuyor, sinirini bozuyor. Bu ara herkes biraz havalı. Senin havan galiba bedavaya geliyor. Geliyor ve gidiyor, gidiyor geri geliyor. Estetik ne sana bir beyin gerekiyor. Eylem.
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Gezegenin adı Aleyna. Olurum ara sıra hem gerçek hem rüya. Bilmezler içimde hazineler saklı. Diyorlar benim için farklı.
Inside her new Balenciaga, cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, cigarettes.
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum, ama sen başka bir kollarda.
Bir videomda şarkı olarak kullanılmaması gereken yanlış bir kelime içeren bir şey kullanmışım. Ve niyetim asla ırkçılık değildi. Gösterilen tepkilerden sonra videoyu kaldırdım ama hala yorumlarda linçlemeye, yani işi olmayan arkadaşların yorumlarını görmeye devam ediyorum. Öncelikle yanlış anlayan siyahi arkadaşlarım varsa onlardan özür diliyorum. Videonun amacı asla ve asla ırkçılık değildi. Sözlerini bilmediğim için ve sözlerine bakmadığım için yaptığım yanlış bir şeydi. Bunun üzerine hala bana aynı yorumları yapmaya devam edecek arkadaşlar için de şunu söylüyorum. Sizin niyetiniz asla iyi değil. Sadece olay çıksın diye bekliyorsunuz. Beni sevenlere buradan öpüyorum.
ഇടയിടയൊഴുകി തുകിലുകൾ ഒഴുകി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം മേള ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തൊഴുകികളിടയിടയൊഴുകി തുകിലുകൾ ഒഴുകി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം മേള ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തൊഴുകികളിടയിടയൊഴുകി തുകിലുകൾ.
Arkamdan konuşanlara şöyle bir tokat atsam içim nasıl da rahatlayacak.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, cigarettes.
Yeah, you know it.
Mm. This the remix. Doja.
Day and night and morning, keeping me in the Moment I let you.
Yeah. Uh.
Ooh, yeah, I be on that. That this bitch know my daddy or something. Pull up at the fucking Betty or something. Zeg die mannen dat ik ben niet mad at je son. Ooh, yeah.
Ha. Dünyaya bir daha gelsen arar bulurum seni sarı.